Temiz iş. İki kişi, üç kişi.
Oha! Yalnız bir şey arkadaşlar, bu oyunun birinci bölümünde karşınızdayım. Yanımda kimse yok, tek başınayım. Geldim. Şimdi Zula CSGO'ya benzer bir savaş oyunu. Zula şimdi ücretsiz bir oyun. CSGO gibi grafikler, böyle güzel bir oyun. İndirip böyle arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Dün biz Göktuğ'la oynadık ama birinci bölüm bunu yaparım herhalde, bilmiyorum. Şimdi bende bir tane sniper var böyle Scar SS Remians okunuyor bilmiyorum artık. Böyle bir şey. İlk bölüme özel facecam koydum. İkinci bölümde facecam koymayı unuttum çünkü. Evet. Öldü. Ben ne yapıyorum, adam nerede? Neyse tamam, şimdi silahımızı seçip başlayalım. Şu sniper seçeyim. Ben oyunda bayağı kötüyüm. 10 <coughs> pardon. 10 level olmam lazım. Bir de oyun yani Türk yapımı bir oyun. Map'ler falan Türkiye üzerinde olan map'ler. Şu an mesela biz Üsküdar'dayız. Yalnız benim bir termal ihtiyacım var. Bende M4A1 var da. Bir dakika, şu anda oyuna girdim ki video başladım. Hemen göstermek için zaten şu an oynayamıyorum fazla. Benim bayağı kill aldığım bir yer var. Dün orada bayağı kill almıştım. Şimdi oraya doğru yavaş yavaş gideyim. İnşallah adam çıkmaz ya, adam var burada. Daha fazla facecam'li video için aşağıdan like atmayı unutmayın bu arada. Of, burada bayağı kişi toplanmış şimdi, orada ne oldu? Adam öldü mü orada, bizim öldü galiba.
Düşman görüldü.
Tamam. Orada bizim suratımız var, güzel. Burada da onlarla bir savaşalım. Geliyor. Yalnız burada çok fena pustuk, adam geldi gibi ölecek söyleyeyim.
Keskin nişancı.
Sen onu ben vurdum şimdi. Yalnız burada öküz gibi biz toplandık böyle, herkes toplandı böyle. Adam geldiği gibi ölecek. Bu öldü şimdi. Oraya toplandı bu dostlukla. Yalnız takviye gelmezse ben de öleceğim. Hemen şöyle. Ah be. Evet. Neyse, asist verdik en azından. Şimdi şu an oyun kaç kaç, biz yeniyoruz. 50'ye 23, 51, 52. Biz öndeyiz.
Zaman onunla gelene kadar ben biraz tutmaya çalışacağım.
Keskin nişancı.
Yardım gelsin. Yardım isteyin. Oyunda bir de böyle işte sesle yardım isteyebiliyorsun mesela. Bir sürü komutlar var burada. Tabii şu an facecam'den belki gözükmez. Evet, kimse yok. Şöyle.
İki kişi.
Evet, bombayla öldüm. Neyse, adam aldık. Şu an kaç tane killimiz olmuş? 3 killimiz, 6 ölmemiz var lan. Bir dakika, şu orada adam yok. Güzel. Sıçtık. Yani oyun ücretsiz ama grafikleri bence çok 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 iyi. Bir de Türk yapımı bir oyun olması bayağı bir iyi olmuş. Adam orada bir şey yapacağım. Bir de taramalı deneyelim.
Tam kafadan. İntikam.
Uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebi Bandicam. Hadi. Aha. Bandicam işte video kaydetmiyordu. Saçma sapan sorunlar çıkıyordu. Onun yüzünden video gelmedi. Artık video gelmeye devam edecek, o sorunları yaptım. Yaklaşık 3 aydır falan video gelmedi herhalde. Şöyle duralım. Hayır. Umarım bir geberdik. Tamam, yapacağız. Şimdi bir dahaki oyunda Scar SS'i nasıl okunuyor hiç fikrim yok. Ben böyle yapayım. O işte onu alacağım.
Şunu şöyle beklersen. Sonra şunu alamam tabi. Evet, 7 kill kazandık. 10 ölümümüz var. Yani 3 kere ölmüşüz oluyor. Eşitler yani. Şu an sesim nasıl geliyor falan hiçbir fikrim yok. İnşallah bir sorun çıkmıyordur. Şimdi şöyle bir bakayım markete. Alabileceğimiz bir şey var mı? Şimdi bu neymiş? 400 altın. Değişik tekler falan var. Benim şu an tek istediğim silah AK-47. Onunla ben bir ara bayağı iyiydim. AK-47 nerede? Şu. 700 altın ama yine paramız yetmiyor yani. Keşke şu Zula parasıyla alınabilse AK-47 güzel olur. Şöyle başka alabileceğim sana bakayım. Başka bir şey yok herhalde. Tekli mi alsam ne yapsam? Pompalı alsam mı? Şundan alayım. Bir günlük. Silahlar bu arada bir günlük satın alabiliyorsunuz oyun parasıyla. Daha sonra bir gün dolduğu zaman o silah siliniyor elinizden, çantanızdan kalkıyor ve artık kullanamıyorsunuz yani. O benim çantamda olan şeyler. Şunu mu etkinleştirsem ki? Şimdi bunu nereye alsın? Bunu biri aldı. Emre Kadir. Hiç gerek yok şu an. Aslında komando bıçağı daha mı iyidir? Ben şunu alayım ya. Bu saatte zaten saat az kalmış. Bunu kullanayım. Neyse. Şöyle son şeyleri de yap. Şunu aktif, şunu aktif. Bunları ben niye aktif etmemişim hiç fikrim yok. Oo, şu da var. Pompalı. Bir dakika oyunda pompalı kullanalım ama. Şimdi biz de oyuna girelim. İlk bölüm bir 10 dakikanın üzerine olsun. Bitiririm. Sonra ikinci bölümü montajda, çünkü ikinci bölüm şu an bende hazır. Ben de maskem oldu. Bunu birinci bölüm yapacağım. Olmayacak. Evet, şu yeni aldığım silah şimdi deneyeceğiz.
İki kişi.
Silah beğendim de bize. Güzel. Kaldı sen ki.
Allah. Mermim bitti, bir de iki kişi geldi orada. Neyse şu an biz kazanıyoruz yine herhalde. Öyle ve liderim şu an takımda. Güzel. Bu arada bugün pazar. Ayın kaçı bilmiyorum işte. Mayıs'ın bir şeyi.
Tam kafadan.
Şöyle mavi yenilik gireceğim. Bir de bazen ben kendi video çekerken video kasıyordu.
İki kişi.
Artık o da yok. Lan o adam öyle değil miydi? Yani bir de şey bomba olarak flash bombası var. Bu map'te fazla kullanmam herhalde. Çünkü genelde ben aşağıdaki bordan gittiğim için. Çünkü genelde ben aşağıdaki bordan gittiğim için geldim. Evet.
İntikam.
Şu eser beni öldürdü. Hadi hadi hadi. Farklı bir yoldan gitmeyi deneyeyim. Şuradaki apartman ne desem. Lan lan lan.
Temiz iş. İki kişi. Üç.
Oha!
It's the motherfucking D-O-Double G.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok pro değil miyim? 4 kişi bıçakla aldım.
Seri katil.
Oha, 5 kişi aldım lan hiç ölmeden. Oha. Çok iyi. Git buradan. Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Neredesin? Öl artık öl. Şimdi bir de pompalı mı denesem? Bir dakika oyunda pompalı deneyeyim.
Tam kafadan. Kelle avcısı. Üç kişi.
Ah. Şu an karşı takımda olsaydım takımın birincisi olurdu. Yalnız 74'ü 48 çok fena ezmiyor muyuz adamları? 76 oldu. Onlar da 50 oldu. Arada bayağı fark var. Arada 25 farktan fazla var. 30 fark oldu.
Şöyle çıkalım. Vurdum ama. Pompalı da böyle işte yapacak bir şey yok. Scar alıp yürüyelim. Az önce ben şeyi refleksle yürüdüm galiba. Şimdi Scar SS3 diyorum yani. Scar'la yürüyorum. Şöyle su atmaya ileride adam var.
Keskin nişancı.
Evet. Şimdi hemen şu şekilde sistemi sen açayım. Sis bombası değil, flash. Bunlar hep flash diyor. Çekil git. Çekil git. Oha oha. Refleksini attım yine. Şimdi bu oyunda bitsin, video bitireceğim. Tanıtım hani oyunu anlamanız için birinci bölüm yaptım. İkinci bölümü zaten Göktuğ'yla oynadık. Onu da atarım. Şimdi bitecek lan. 3 kill sonra bitecek.
Bölge temiz.
2 kill sonra. Son killleri de ben aldım yani.
Temiz iş.
Onu da ben aldım aynen. 16 kill 9 ölmeyle bitirdik son oyunu. Son oyunu daha iyiydik. Daha fazla oyunsanız kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, hoşça kalın ve bay bay. Kesinlikle unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, hoşça kalın ve bay bay.